Hayatınızda bir yasınız var ise bu yasla yaşamak zorunda değilsiniz. Kaldı ki bu yas sizi rahat bırakmayacak. Yeni katılanlara bir bilgi. Sistemdeki en güçlü anahtar yasların boşaltılması. Kamp ateşiyle fotoğraf çalışması arasındaki farkı söylüyorum. Kamp ateşiyle sonlandırdığımız yaslar bir çeşit roketlemedir. 3 gün arayla 3 kere yaptığınız zaman hızlı değişimler olur. Fotoğraf elimize aldığımızda bir çalışma yapıyorsak bu 21 günlük bir çalışma gerektirir. Her gün azar azar yükümüzü boşaltırız. Bunun için bugün bir demo yapıyoruz. Epeydir yapmadığımız için anne yas sonlandırma demosu yapıyoruz. Ve Canan Hanım hazır çok fazla derin bilgiye sahip değilken aslında aradığımız kişi biraz da sizsiniz. Biraz sonra yapacağımız şeyleri başlıklar halinde söyleyeyim size. Annenizin fotoğrafının göz bebeklerine odaklanacağız birazdan. Artık gözümüzü kaldırmadan oradan yürüyeceğiz. Sadece birkaç şeye ihtiyacım var. Anneniz vefat ettiğinde kaç yaşındaydı?
72.
Alzheimer teşhisini aldığında kaç yaşındaydı? Yani kaç sene Alzheimer'la yaşadı?
5 sene.
5 sene boyunca Alzheimer'la yaşadı. Yani 67 yaşlarında teşhis.
Hı hı.
İlk ne oldu? Unutmaya mı başladı?
İlk böyle her şeyi tekrarlıyordu. Hani günde aynı şeyi 3-4 kere anlatıyordu.
Tekrara düşüyordu. Anladım.
Evet. Hı hı.
Tekrara düşüyordu. Peki.
Aynen.
Anladım. Çok özür. Sizin hayatınızda bununla ilgili anılar orada başladı. Yani annenizin tekrara düştüğünü o zamanlar hemen anlamıştınız değil mi?
Ben hemen anladım, evet.
Peki. Evet, çok kurcalamadan devam ediyorum. Annenizi kaybettiğinizi ne zaman anladınız? Ben şimdi bir Alzheimer annem olduğu için diyorum ki, ben şöyle diyordum ölmeden 1-2 yıl önce.
Hı hı.
Ben annem bedenen karşımda duruyor, ruhu ona ait değil.
Evet.
Yani elleri onun eli, gözler onun gözü ama mimikler onun değil. Cevaplar onun cevapları değil, ses bile onun sesi değil diyordum. Böyle düşünüyor muydunuz?
Evet. Evet hocam, annemi ben Alzheimer teşhisi konduktan 2 sene sonra kaybettim. Aslında annesizdim yani. Hani.
Bravo. Ben şöyle bir anım var bununla ilgili. Dertleşme konusunda anlatıyorum burasını. Eğitim yaparken bir gün birine anne yas sonlandırma yaparken bir anda vücuduma bir titreme geldi. Ve içimden acayip bir ağlama hissi geldi. Annem hayattaydı. Halbuki ben annemi Fiziken ölmeden 2 sene önce kaybetmişim.
Hı hı.
Eğitimde fark ettim.
Hı.
Eğitimi yarım bırakmak zorunda kaldım. Bir süre ara verdim. Kendime gelemedim. Çünkü tam da cümle şu. Annemin ruhu önceden gitmişti sanki.
Evet.
Sesi değişti, mimikleri değişti. Şimdi Alzheimer hastalarının çocukları çok iyi bilir. Anne veya babanız da varsa bir süre sonra karakteri, sesi, mimikleri, bakış her şey değişiyor ve diyorsunuz ki babam nerede veya annem nerede diyorsunuz. Gitmiş. Beden ayrılıyor.
Evet.
O yüzden annem vefat ettiğinde çok bir şey anlamadım.
Ben de öyle, evet, alışmıştık çünkü yoktu zaten.
Evet. Babamın vefatında mesela babam sağlıklı bir şekilde gitti. Zihnen sağlıklı bir şekilde gitti. Hatta ölmeden bir saat önce böyle oturduk, sohbet ettik onunla siyaset üzerine.
Hı hı.
O bana acı geldi. Yani geçiş acı geldi. Annemi sanki kaybetmiştim gibi bir durum var. Peki. Devam ediyorum. Anne fotoğrafını aldınız. Arkadaşlar herkes yasını kendi başına sonlandırabilir. Yakınlarınızın yasını da sonlandırabilirsiniz. Şimdi sabahleyin bir nefes egzersizi yaptık, katılabildiniz mi?
Evet.
Enerji bedeninize bir merhaba dediniz mi? Böyle elinize ısı hissettiyseniz harika. Annenizin şimdiden sonra göz bebeklerine odaklanın. Bu arada annenizle aranız nasıldı onu da sorayım.
Anlamadım tekrar.
Aranız
Arada bir böyle kesinti oluyor nedense böyle gelip gidiyorsunuz.
öyle mi?
Benden mi kaynaklanıyor bilmiyorum ama hani her şey çok güzel. Yalnız bir arada bir geliyor gidiyorsunuz. <chuckles>
Peki bir saniye bakıyorum. Bir saniye bakıyorum. Sizin sesinizi biraz ayarlayacağım. Bir konuşun tekrar. Şu anda sesim nasıl?
Sesiniz gayet iyi. Görüntü arada bir kayboluyor. Yani böyle
Peki arkadaşlardan da yayında kesinti yok diyorlar. Belki sizinle ilgili olabilir.
tamam. Benden ilgili o zaman.
Bu Instagram'da çok başımıza geldi. Annenizle kavganız oldu mu hiç?
Yani çok böyle kavgalı değildik. Yani hiçbir zaman hani darılacak kadar kavgalı olmadık.
Hiç büyük olay yaşamadınız.
Hayır.
Hiç onunla ters düşmediniz, küs kalmadınız.
Olmuştur darıldığım falan. Yani
Ve hangi dönemlerde?
benim boşanma sürecimde mesela çok arkamda durmadılar.
Boşanmanızı reddetti.
Evet.
Sizi suçladı mı o dönemde?
Suçlamak değil de yani sabret işte yalnız başına ne yapacaksın şöyle yani eski mantık.
Peki. Haydi o zaman göz bebeklerine dönelim. Yaslarınız varsa alın fotoğrafı arkadaşlar. Annenizin göz bebeklerine bakın. Sanki başının etrafında altın rengi bir halka varmış gibi hayal edin.
Ve onunla konuşmaya başlayacağız şimdi. Buna hazır mısınız?
Evet hocam da çok duygusal oldum çünkü çoktan beri fotoğrafına çok bakmıyordum.
Çok kıymetli bir yerdeyiz. İnanın çok kıymetli bir yerdeyiz. Göz bebeklerinin sanki size daha böyle canlı baktığını hissedeceksiniz biraz sonra. Sanki anneniz gerçekten orada duruyor gibi göz bebeklerinde. Yani gözlerin parıldadığını hissedeceksiniz. Bakmaya devam edin. Parıldadığını hissetmeye başladığınızda konuşmaya başlayacağız. Çünkü fotoğraflar bir enerji alanıdır. Giden ruhlar fotoğrafların içinde enerjilerini barındırır. Göz bebeklerine odaklanın. Gittikçe parladığını göreceksiniz göz bebeklerinin. Evet, hissetmeye başladınız mı bunu?
Evet.
Şimdi onunla konuşacağız. Sizi duyacak, emin olun, size garanti veriyorum sizi duyacak. Kendi cümlelerinize çevirebilirsiniz. Ben size bazı sufleler vereceğim buradan. Siz kendi cümlenize de çevirebilirsiniz. Canım anneciğim,
Canım anneciğim.
seni çok seviyorum.
Seni çok seviyorum.
İyi ki benim anneliğimi yaptın.
İyi ki benim anneliğimi yaptın.
Ve hayatıma birçok şey kattın.
Ve hayatıma birçok şey kattın.
Bazen kalbini kırdım.
Bazen kalbini kırdım.
Kalbini acıttığım anlar için senden özür dilerim.
Kalbini acıttığım anlar için senden özür dilerim.
Lütfen beni affet.
Lütfen beni affet.
Şimdi annenizle Ho'oponopono tekniğiyle tam olarak bağlantıya girdiniz. Göz bebeklerinizi hiç ayırmayın. Ben yıllarca sana... Devam.
Ben yıllarca sana...
Sesim kesiliyor mu?
Geldi şimdi, evet.
Sevgimi gösterememiş olabilirim.
Sevgimi gösterememiş olabilirim.
Bazen sen de benim kalbimi kırdın.
Bazen sen de benim kalbimi kırdın.
Arkamda durmadın.
Arkamda durmadın.
Bazen derdimi anlatamadım.
Bazen derdimi anlatamadım.
Bütün bunlar için de
Bütün bunlar için de
seni bütün kalbimle affediyorum.
seni bütün kalbimle affediyorum.
Bugün seni kaybetmiş kızın olarak
Bugün seni kaybetmiş kızın olarak
yokluğunu çokça hissediyorum.
yokluğunu çokça hissediyorum.
Sana danışmak istiyorum.
Sana danışmak istiyorum.
Telefon açmak istiyorum.
Telefon açmak istiyorum.
Ama sonradan fark ediyorum ki
Ama sonradan fark ediyorum ki
gitmişsin.
gitmişsin.
Veda etmişsin.
Veda etmişsin.
Ve bugün anladım ki
Ve bugün anladım ki
ben bu gidişi
ben bu gidişin
kabul edememişim. Kabul edememişim.
kabul edememişim.
Her yerde seni aradığımı yeni fark ettim.
Her yerde seni aradığımı yeni fark ettim.
Gözyaşlarım dinmemiş.
Gözyaşlarım dinmemiş.
Kokunu özlemişim.
Kokunu özlemişim.
Sesini özlemişim.
Sesini özlemişim.
Ona söylemek istediğiniz bir şeyler varsa söyleyin.
Söylemek istediğim çok şey var ama şu an
Birkaç cümle çıkarmaya çalışın. Sensiz diye alışamadım.
sensizliğe alışamadım. Eksikliğini çok özlüyorum. Bana her konuda teselli olmanı özlüyorum.
Ve sen gittikten sonra
Sen gittikten sonra
dünyam karıştı.
dünyam karıştı.
Cümlelerim karıştı.
Cümlelerim karıştı.
Kafamı toparlayamıyorum.
Kafamı toparlayamıyorum.
Devam edin.
Beni her konuda onaylayan birisi yok artık. Her
Sırtımdaki dağı kaybettim.
sırtımdaki dağı kaybettim.
Yönümü kaybettim.
Canımı kaybettim, yanımı kaybettim, yoldaşımı kaybettim.
Ve bugün seninle vedalaşmak zorundayım.
Ve bugün seninle vedalaşmak zorundayım.
Bu benim için çok zor olsa da
Bu benim için çok zor olsa da
seni ışığa göndermek zorundayım.
seni ışığa göndermek zorundayım.
Çünkü arkandan döktüğüm her gözyaşı
Çünkü arkandan döktüğüm her gözyaşı
ruhunu acıtıyormuş. Bugün öğrendim.
ruhunu acıtıyormuş, bugün öğrendim.
Seni ve kendimi özgürleştirmek için
Seni ve kendimi özgürleştirmek için
seni ellerimle
seni ellerimle
toprağa vermeyi
toprağa vermeyi kabul ediyorum.
kabul ediyorum. Seni toprağa, taşlara,
Seni toprağa, taşlara,
bitkilere
bitkilere
ve ışığa doğru uğurluyorum.
ve ışığa doğru uğurluyorum.
Karşınızdaki fotoğrafta annenizin bir ışığa dönüştüğünü göreceksiniz gittikçe. Parlayan bir ışığa dönüşüyor anneniz.
Seni huzurla uğurluyorum anneciğim.
Seni huzurla uğurluyorum anneciğim.
Ben de ışığa kavuştuğumda
Ben de ışığa kavuştuğumda
tekrar buluşacağımıza söz veriyorum.
tekrar buluşacağımıza söz veriyorum.
Seni ışığa, toprağa,
Seni ışığa, toprağa,
bitkilere doğru uğurluyorum.
bitkilere doğru uğurluyorum.
Omurgama yapışıp kalan,
Omurgama yapışıp kalan,
sen gittikten sonra canımı yakan
sen gittikten sonra canımı yakan
özlem duygusunu,
özlem duygusunu,
yalnızlık duygusunu,
yalnızlık duygusunu,
çaresizlik duygusunu,
talihsizlik duygusunu,
öfkemi,
öfkemi,
boynumdan, omuzumdan, kollarımdan,
boynumdan, omuzumdan, kollarımdan,
ellerimden, sırtımdan, göğsümden,
ellerimden, sırtımdan, göğsümden,
kalbimden, karnımdan, kalçamdan,
kalbimden, karnımdan, kalçamdan,
bacaklarımdan, ayaklarımdan,
bacaklarımdan, ayaklarımdan,
toprağa akıp gitmesi için
toprağa akıp gitmesi için
tamamen serbest bırakıyorum.
tamamen serbest bırakıyorum.
Bu akışa izin veriyorum.
Bu akışa izin veriyorum.
Ruh parçalarını ışığa doğru gönderiyorum.
Ruh parçalarını ışığa doğru gönderiyorum.
Canan Hanım, bedeninizden sanki bir akış varmış gibi tekrar omurgama yapışıp kalan
Omurgama yapışıp kalan
sensizlik, çaresizlik,
sensizlik, çaresizlik,
özlem, yalnızlık,
özlem, yalnızlık,
öfke duygularımı,
öfke duygularımı,
dilimi dolaştıran,
dilimi dolaştıran,
yönümü kaybetme duygusunu,
yönümü kaybetme duygusunu,
boynumdan, dilimden,
boynumdan, dilimden,
omuzumdan, kollarımdan, ellerimden,
omuzumdan, kollarımdan, ellerimden,
sırtımdan, göğsümden, kalbimden,
sırtımdan, göğsümden, kalbimden,
karnımdan, kalçamdan, bacağımdan
karnımdan, kalçamdan, bacağımdan
toprağa akıp gitmesi için
toprağa akıtıyorum.
tamamen serbest bırakıyorum.
Tamamen serbest bırakıyorum.
Senin ışığına gitmene izin veriyorum.
Senin ışığına gitmene izin veriyorum.
Seni özgürleştiriyorum.
Seni özgürleştiriyorum.
Kendimi de özgürleştiriyorum.
Kendimi de özgürleştiriyorum.
Omurgamdaki yas duygusunu
Omurgamdaki yas duygusunu
ve canımı yakan özlem, öfke duygularını
ve canımı yakan özlem, öfke duygularını
bir daha geri dönmemek üzere
bir daha geri dönmemek üzere
boynumdan, omzumdan, kollarımdan
boynumdan, omuzumdan, kollarımdan,
devam edin. Kalbimden, karnımdan,
kalbimden, karnımdan, omurgamdan, kalçamdan, bütün azalarımdan
kalçamdan. Evet. Tamamen serbest bırakıyorum.
tamamen serbest bırakıyorum.
Şu an bedeninizde bir akış hissediyor musunuz Canan Hanım?
Bacaklarımda var sanki, evet.
Çok güzel. Bacaklarınızdan boşalan duygunun adı zaten canınızı yakan yalnızlık, öfke, çaresizlik ve yolunu kaybetmişlik duygusu. Onlarla vedalaşıyorsunuz. Ve annenizin yüzüne bakarak, bana bakmayın, göz bebeklerine devam edin. Huzurla gidebilirsin anneciğim.
Huzurla gidebilirsin anneciğim.
Seni güzel anılarla hatırlamaya söz veriyorum.
Seni güzel anılarla hatırlamaya söz veriyorum.
Seni gülücüklerle uğurluyorum.
Seni gülücüklerle uğurluyorum.
Evet, annenizin yüzünün orada fotoğrafta hafif gülümsediğini hissedeceksiniz şimdi. Huzurla gülümseme karışımı bir ifade şimdi yüzüne yerleşecek.
Evet, sanki demin daha sert bakıyordu.
Evet. Şimdi bana bakabilirsiniz. Allah rahmet eylesin.
Amin cümlemiz.
Bu çalışma 21 gün yapılmalı. Çünkü fotoğraflar yavaş çalışan bir sistemdir ama kesinlikle hedefe ulaşırsınız. Ne işe yarayacağını söyleyeyim. Bakın, yolunuzu kaybetme, çaresizlik, özlem, kendinizi yalnız hissetme, bütün bu duyguların hepsini boşaltmaya yarar bir. İkincisi, gerçekten şamanlar der ki, yakınlarımızı kaybettiğimizde ruhları biyolojik olarak en yakın olduğu bedenlere yapışır, gitmeyi istemez. Çünkü bu dünyadan ayrılmayı istemez bu ruhlar. Aslında bu onların sınavıdır ve sizin sınavınızdır. Hem kalanın hem gidenin sınavıdır ölüm. İki tarafın da kabule geçmesine yardımcı oluyorsunuz. Bazı değişiklikleri o zaman göreceksiniz. Bunu 21 gün yaptıktan sonra bir hafta 10 gün dinlenip, kardeşiniz mi demiştiniz, abiniz mi demiştiniz?
Abim, evet.
Onun için de yapacaksınız. Uzun zamandır yapmadığımız mini bir demo yaptık sizinle birlikte. Bu çalışmayı yaparken başka bir çalışma yapmayın. Hep derim, eğitimlerde de derim, yayınlarda da derim. Öncelikle yaslar ve tacizler bizim hayatımızı karartır. Onlardan özgürleştikten sonra beden zaten iyileşmeye gelmiş. Bedenin önünden çekiliyoruz. Yani engelleri kendimiz koyuyoruz farkında olmadan. Bedenin önünden çekiliyoruz. Anlaştık mı?
Hocam bir sorum daha var.
Buyurun.
Bu sevgisini ifade edememe insanın o nereden gelebilir? Yani çok böyle çocuklara karşı mesela.
Bir şey söyleyeceğim. Hiç başka bir şeye takmayın kafanızı. Bir taşla beş kuş vuracaksınız burada.
Tamam.
Burası sizin için alev alev yanıyor. Görüyorum, o yüzden diyorum. Olur mu?
Hı hı.
İnanın her şeye ayrı bir çalışma yok. Yani bir tek yas sonlandırma 5-10 tane şeye iyi geliyor. Önce özgürleşelim. Zaten hayatın içinde her şeyi sıfırlayamayacağız. Dengeye getireceğiz. Az olmayacak, çok olmayacak, dengede olacak. O zaman harika bir yere varacağız diyorum. Olur mu?
Tamam. Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ediyorum bu işbirliğiniz için.
Kalbinize sağlık. Teşekkür ederim.
Gerçekten kıymetli bir çalışma oldu.
Birkaç arkadaşla şimdi üstüne konuşacağız. Siz biraz dinlenin çünkü akış devam etsin istiyorum.